Merhabalar, Umut Gayrimenkul'den Özlem Demirkaya ben ve kameranın arkasında olan Umut Demirkaya'dan sevgiler.
Ve Ali amca.
Ve Ali amcamız sitemizin güvenliğinden sorumlu olan.
Emniyettesiniz, merak etmeyin, Ali amca burada.
Sizlere Didim Hisar Mahallesi'nde 12 bitişik nizam, ikili olarak bitişik nizam, bir tane tam müstakil olan bir sitede, butik bir siteden bir tane villamızı tanıtmak için geldik. Villalarımız 6 milyon 850'den başlıyor. İkişer adet, ya iki tanesi yan yana kardeş villalar ya da müstakil ev. Siz nasıl değerlendirirseniz. 3+1 dubleks açık mutfak, ebeveyn banyolu. Biz bir tanesini sizler için seçtik. Buyurun beraber içine bakalım. Ama villamızda, yani sitemizin peyzaj alanı yeterli. Önem ve özveri gösterilmiş, onu söyleyelim. Yani siz bir şeyle uğraşmıyorsunuz. Kim uğraşıyor? Ali amcamız uğraşıyor. <laughs> Buyurun beraber bakalım villamıza. Hatta şöyle gidelim. Dediğim gibi dubleks villa, yani iki katlı, sizi yormayacak bir villa. İki merdiven sonra yuvanızdan içeri giriyorsunuz. Girdiğinizde sizi aslında buraya ayrı <laughs> buraya ayrı mutfak olarak da düşünebilirsiniz aslında.
Düşüyordum kız.
Yani müteahhitimiz çok güzel değerlendirmiş alanları. Ya şuradaki duvarı kapattığınız takdirde direkt ayrı, oturma salonuyla mutfağı birbirinden ayırabilirsiniz. Villada çap yok, onu söyleyeyim. Ve yeterli bir alana sahip. Yani eşyalarınızı çok rahat bir şekilde konumlandırabilirsiniz. Oturma salonundan da direkt havuza çıkışınız, yine veranda alanınız mevcut arkadaşlar. Yani oturma salonundan çıktınız, burada masanızda, sandalyenizde oturup havuzun keyfini çıkartabilirsiniz.
Yani evet, buraya masa atılabilir, çok güzel.
Buyurun tekrar devam edelim. Müteahhitimiz spot ve aydınlatma kullanmış. Bu müteahhitimiz öyle çok böyle aydınlatmayı seven biri değil. Genelde antrasit ve beyaz renklere hakimiyet veriyor. Kendisine buradan selamlar.
Duymasın sonra.
Aynı zamanda merdiven altında ufak bir alan var. Burayı depolama alanı olarak kullanabilirsiniz. Biz kadınlar için depolama alanları çok önemli. Mutfak kısmına geldiğimizde dediğim gibi yani yeterli büyüklükte arkadaşlar. Bolca depolama alanı var. Aynı zamanda mutfaktan da ön taraftaki veranda alanına çıkış var ki burası harika olmuş.
Evet, bu bahçe tamamen size ait. Yani şu ağaçlardan itibaren tamamen size ait.
Yine <laughs> limon çamlarıyla diğer misafirimizle sizin aranızda bir ayrım oluşturmuş. Burası yol cepheli. Ana yolumuz genelde burası arkadaşlar. Bu tarafı kullanıyorsunuz.
Buraya rahat bir şekilde yine masanızı, sandalyenizi konumlandırabilirsiniz. Ve şu an burası çok güzel bir esiyor. Özellikle ben daha önce de burada diğer karşı siteden daire verdiğim için biliyorum. Sürekli geliyorum buraya. Çok güzel bir esintisi var arkadaşlar. Yazın sıcağında bunalmıyorsunuz.
Bir yerden bahsettik mi neresi olduğunu?
Didim Hisar Mahallesi dedik.
Hisar Mahallesi'nde ya en yakın sahili 2 kilometre.
Evet.
Altınkum'a da 4,5-5 kilometre.
Kesinlikle öyle. Aynı zamanda da ana yola ne kadar?
Evet. 600-700 metre var. Liman yoluna ve 600 metre mesafede.
Aynen öyle. Buyurun. Ankastremiz takılı. Depolama alanından ziyade ankastrelerimiz mevcut. Bunlarla uğraşmayacaksınız. Bir de müteahhitimiz bu katta bir lavabomuzu bırakmış arkadaşlar. Havalandırılması dışa açılır pencere tarafından sağlanmakta.
Evet. Güzel.
Bence gayet yeterli bir büyüklükte. Oturma salonu, mutfak ister ayır, kesinlikle ister ayırabilirsiniz, isterseniz bu şekilde de çok rahat kullanabilirsiniz.
Ben şöyle bir daha salonu göstereyim Özlem. Şöyle bir geleyim. Derken fiyatları söyleyeyim ben. Özlem söylemiyor zaten fiyat.
Söyledim, 6 milyon 850'den başlayan fiyatlarla dedim Umut Bey.
Öyle mi? Gelişme var ha.
Aa evet, hocamız belli.
Oldu oldu.
Oturma salonu dediğim gibi bak çok rahat bir şekilde eşyaları yerleştirebilirsiniz. Oraya koltuğu attığınızda televizyon için bırakılan alana televizyonunuzu koyup yine bu verandaya çıkış alanı kasmadan güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Buyurun üst katımıza devam edelim.
Sen çık ben geliyorum.
Tabii ki de.
Ya her iki taraftan çıkışınız var. Salondan havuz tarafına, mutfaktan da bu kendisine ait bahçe alana çıkışınız var. Bu gayet güzel. Her villada yok çünkü. Şimdi ben de çıkayım yukarı. Orada mısın toprağım?
Buradayım toprağım. Bak. 3 yatak odamız, biri ebeveyn banyolu, bir de ortak banyomuz var burada. Önce misafir odamızdan başlayalım. Ben misafir odası dedim. Siz isterseniz çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. Otomatik panjurlu olmasını söylememe gerek yok. Tek tuşa dokunduğunuzda panjur otomatik olarak kapanmakta arkadaşlar. Yeterli büyüklükte dediğim gibi ister misafir odası ister çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. Yan tarafında bulunan diğer odamıza geçtiğimizde yine aynı şekilde kaç metrekaredir burası?
11-12 metrekare.
11-12 metrekaredir. Yani rahat bir şekilde kombin sağlayabilirsiniz eşyalarınızla. Yani yatak başlıklarının geleceği kısımlara dahi priz bırakılmış.
Dediğim gibi müteahhitimiz antrasit ve beyazdan devam ediyor. Hiç şaşmıyor. Bu da o düzeni her zaman yakalıyor. Ortak kullanım banyomuza girdiğimizde banyo gerçekten büyük arkadaşlar. Duşakabin bayağı geniş.
Boydan boya, evet.
Boydan boya. Aynı zamanda çamaşır makinesi için ve termosifon için bütün elektrik bağlantıları sağlanmış. Aynı zamanda da bolca depolama alanı olarak kullanabileceğiniz banyo dolabımız mevcut. Lavabo altı banyo dolabı diyelim. Ebeveyn banyolu yatak odamıza geldiğimizde havuz cepheli, havuzda bir cephesi mevcut. Ve yani şeye baktım,
Burası bayağı büyük çünkü burası neredeyse 18-19 metrekare var.
ona baktım. <laughs> Bayağı büyük bir alan.
Bayağı büyük.
Yani eşya, sürekli aynı şeyi söylüyorum ama boş olan villalarda biraz gözünüzde canlandırmak zor olabiliyor, anlıyorum. Ama hani biz çıplak gözle gördüğümüz için çok rahat bir eşya kullanım, yani eşyaları yerleştirebilirsiniz. Ebeveyn banyomuza yine böyle bakalım. Yine bu da dışa açılır pencere tarafından havalandırılması sağlanmakta ve yeterli büyüklükte arkadaşlar. Yani müstakil bir evim olsun, daireye sıkış sıkış kalmaktansa ayağım toprağa bassın, havuzumda çocuklarım arkadaşlarıyla rahat oynasın diyorsanız, Didim Hisar Mahallesi'nde bulunan bu butik sitemizi görmek istiyorsanız bizimle iletişime geçiniz.
Zaten artık Didim'de daire fiyatı 3+1 daire dubleksler 6,5-7 bandından çıktı yani. Hani orada daire alacağız, burada müstakil villa alabiliyorsunuz. Yani müstakil dedim en azından bahçesi, havuzu olan bir villa alabiliyorsunuz.
Tercih şöyle oluyor genelde. Ben kendi açımdan düşündüğümde o kadar fiyat verip de merkeze yakın olmak mı yoksa araçla her yere ulaşılabilir bir alanda böyle bir yer almak mı?
Merkez bu dediğim buradan 4 kilometre zaten.
Didim'de hiçbir yer hiçbir yere uzak değil.
Ya.
En uzak yeri Akbük, o da 20 dakikalık mesafede.
Nereye gidiyor? Bitirelim mi?
Bitirelim. Koridorumuzu da gösterelim. Merdivenimizden aşağı inelim. Buyurun Umut Bey.
Niye diyoruz ki bitir işte.
<laughs> YouTube kanalımıza üye olmayı, beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayınız. Her yorumunuz bizim için değerlidir. Sürçülisan ettiysek affola, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.